Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kasa kapağının nasıl takılacağını göstereceğim. Bu işlem oldukça basittir ve sadece birkaç dakikanızı alacaktır. Öncelikle kasa kapağının vidalarını sökmeniz gerekecektir. Ardından kasa kapağını dikkatlice kaldırın ve bir kenara koyun. Şimdi anakartı ve diğer bileşenleri görebilirsiniz. Kasa kapağını takmak için öncelikle anakartın üzerindeki deliklerle kasa kapağındaki delikleri hizalayın. Ardından vidaları takın ve sıkın. Son olarak kasa kapağını kapatın ve vidaları sıkın. İşte bu kadar. Artık kasa kapağınız takılmıştır. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bu bölümde tonneau kapağınızı nasıl takacağınızı adım adım ele alacağız. Belirli adımlar, seçtiğiniz tonneau kapağının türüne bağlı olarak değişebilir, bu nedenle kurulum işlemine başlamadan önce üreticinin talimatlarını dikkatlice incelemeniz önemlidir. Bu bölümde J C Whitney yumuşak üç katlı tonneau kapağının nasıl takılacağına dair özel bir örnek sunacağız. Ancak bu adımlar diğer yumuşak tonneau kapakları için de genel bir kılavuz olarak kullanılabilir. Tonneau kapağı, cırcır, soket takımı, mezura, kalem, makas, yardımcı isteğe bağlı. Kamyon yatağınızı hazırlayın. Kamyon yatağınızın temiz ve kuru olduğundan emin olun. Herhangi bir kalıntı veya döküntüyü temizleyin. Yan rayları takın. Yan rayları kamyon yatağınızın kenarlarına yerleştirin ve bunları yerinde tutan kancalarını takın. Kapak çerçevesini monte edin. Kapak çerçevesini yan raylara yerleştirin ve bunları birlikte verilen cıvatalar ve somunlarla sabitleyin. Kapak kumaşını çerçeveye takın. Kapak kumaşını çerçeve üzerine yayın ve kenarlarını kancalarına sıkıştırın. Gerginlik sistemini ayarlayın. Gerginlik sistemini kullanarak kapak kumaşını sıkın. Kapağın düzgün ve eşit şekilde gerildiğinden emin olun. Bantları takın. Kapağı kamyon yatağına sabitlemek için verilen bantları kullanın. Tonneau kapağınızı takmayı bitirdikten sonra, düzgün çalıştığından emin olmak için birkaç kez açıp kapatın. Herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, üreticinin talimatlarına bakın veya müşteri hizmetlerine başvurun. Bu bölümde tonneau kapağının nasıl seçileceği, ölçüleceği ve takılacağı hakkında bilgi edindiniz. Bu bilgiler, kamyonunuz için doğru tonneau kapağını seçmenize ve kurmanıza yardımcı olacaktır.
Bu tip tonneau kılıfları, aracınızın kasasına sıkıştırılarak takılır. Genellikle herhangi bir alete ihtiyaç duymazsınız. Kılıfı açın, kılıfı katlanmış halde aracınızın kasasına yerleştirin. Kılıfı gerin, kılıfın kenarlarını aracınızın kasasının kenarlarına doğru gerin. Klipsleri takın, kılıfın üzerinde bulunan klipsleri aracınızın kasasının kenarlarına takın. Kılıfı sabitleyin, kılıfın alt kısmında bulunan kayışları aracınızın şasisine bağlayın. Bu tip tonneau kılıfları, aracınızın kasasına kelepçelerle sabitlenir. Kelepçeler genellikle kılıfla birlikte gelir. Kelepçeleri takın, kelepçeleri aracınızın kasasının kenarlarına takın. Kılıfı yerleştirin, kılıfı kelepçelerin üzerine yerleştirin. Kılıfı sabitleyin, kelepçeleri sıkın ve kılıfı sabitleyin. Bu tip tonneau kılıfları, aracınızın kasasının arkasına doğru geri çekilebilir. Genellikle bir ray sistemi üzerinde hareket ederler. Rayları takın, rayları aracınızın kasasının arkasına takın. Kılıfı yerleştirin, kılıfı rayların üzerine yerleştirin. Kılıfı test edin, kılıfı açıp kapatarak düzgün çalıştığından emin olun. Bu tip tonneau kılıfları, aracınızın kasasına menteşelerle bağlıdır. Genellikle bir gazlı amortisör sistemiyle açılıp kapanırlar. Menteşeleri takın, menteşeleri aracınızın kasasına ve kılıfa takın. Kılıfı yerleştirin, kılıfı menteşelerin üzerine yerleştirin. Gazlı amortisörleri takın, gazlı amortisörleri menteşelere takın. Kılıfı test edin, kılıfı açıp kapatarak düzgün çalıştığından emin olun.